Kıymetli basın mensupları, sevgili yol arkadaşlarım, basın açıklamamıza hoş geldiniz. Pazar günü Anneler Günü. Günlerdir her yerde tatlı bir telaş var. Anneler Günü, öksüzlerin, evladını kaybeden annelerin de ağır bir imtihanı. Fakat bir yerde de dünyanın orta yerinde, yanı başımızda, Filistin'de, Gazze'de, Refah'ta yaşanan soykırımı nedeniyle Anneler Günü bu sene çok daha zor geçiyor. Biz bugün okuldan gelecek çocuklarımızı, Gazze'li anneler ise çocuklarına verebilecek bir lokma ekmeği bekliyor. Bizler çocuklarımızın karışmasın diye defterlerine, kitaplarına isimlerini yazarken Gazze'li anneler cesetleri teşhis edilebilsin diye çocukların kollarına isimlerini yazıyor. Bir kadın, bir anne olarak çok net ifade ediyorum. Her can tek, her can biricik ve bir cana kıyan tüm insanlığa kıymış gibidir. Filistin Sağlık Bakanlığı'nın 5 Mayıs'ta yaptığı açıklamaya göre İsrail'in 7 Ekim'den beri sürdürdüğü Gazze şeridinde düzenlenen saldırılarda 34.683 kişi öldü. 78.018 kişi yaralandı. Birleşmiş Milletler Kadın Birliği'nin verdiği rapora göre Gazze'de 9.000 kadın öldü. Ortalama günde 63 kadın hala ölüyor ve bunların 37'si anne. Kayıp ve akıbeti bilinmeyen Gazze'de 9.000 kadın var. Peki ya sağ kalanlar? Yaşam savaşını sürdürmeye, çocukları için hayata tutunmaya çalışan kadınlar, anneler, Filistin'de sağlık sistemi çökme nedeniyle yaklaşık 60 bin hamile kadın risk altında. Her gün 180 anne ölümle burun buruna doğum yapıyor. Ne diyor Gazze'li bir anne? Ben 6 çocuk doğurmakla yükümlüyüm. Çünkü ikisini İsrail öldürüyor. İkisi eve ekmek getirmek için çalışmak zorunda. İkisi de okuyup bu ülke için işe yarayacak. Ya anne olduğunu göremeden karnında bebeğiyle ölen anneler, ölen annesinin karnından ameliyatla alınan çocuklar. Biz anneler olarak yine de İsrail'e bir kez daha çağrıda bulunuyoruz. Ateşkes için bir adım bekliyoruz. İsrail yetkililere soruyorum. Vaat edilmiş topraklar hedefinizi hayattan kopardığınız annelerin ve çocukların bedenleri üzerinden mi inşa edeceksiniz? Bizler bugün AK Parti İzmir İl Kadın Kolları Başkanlığı, teşkilatlarımız, milletvekillerimiz, sivil toplum kuruluşları temsilcileri olarak buradayız. Şu an 81 ilde AK Parti kadınları olarak Gazze'li anneler için ayaktayız.
İki çocuğu şehit edilen Gazze'li kadın soruyor ya, Hasan ve Berra'nın günahı neydi? Onlar ne suç işlediler? İşte o anneler için soruyoruz. Yaşayamayacağını bile bile çocuk doğuran Gazze'li anneler için susmuyoruz. Yaşanan tüm zulme, acıya rağmen, eşini, evladını, ailesini kaybetmesine rağmen çocukları için, ülkesi için dimdik ayakta duran anneler, Filistinli anneler er ya da geç kazanacak. Anneler bitmeden bu direniş bitmez. Ve kalbi Gazze'li anneler için çarpan kadınlar olarak haykırıyoruz. Bu zulüm daha ne kadar bitecek, ne kadar sürecek? Yeter artık İsrail, kanlı ellerini sivillerin, annelerin, çocukların üzerinden çek. Bu kadar.
İsrail, Filistin'den defol. Siyonist İsrail,
Filistin'den defol. Siyonist İsrail, Filistin'den defol. İzmir'den Gazze'ye direnişe bir selam. İzmir'den Gazze'ye direnişe bir selam.